Merhaba arkadaşlar, ben Elif Bayar. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü liderlik yapmaktayım. Bu videomuzda da sizlerle YKS matematik sorularımızı çözmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün ilk sorumuza başlıyoruz. 5 bölü 6 bölü 7 sayısı 5 bölü 6 bölü 7 sayısının kaç katıdır? 1 diyebilirsiniz tabii ki ama ana çizginin nerede olduğuna, büyük kesir çizgisinin nerede olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor bu soruda. 5 bölü 6 bölü 7 sayısının neye eşit olduğunu bulalım şunun. 5 çarpı 5 bölü 1 gizli biri var. 6 bölü 7'yi de ters çevirirsek 7 bölü 6'dan 35 bölü 6 olur. Yani bu sayı 35 bölü 6'ya eşitmiş diyebiliriz. 5 bölü 6 bölü 7 sayısının da 5 bölü 6 çarpı 1 bölü 7'den 5 bölü 42'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu sayı bu sayının kaç katıdır? O zaman 5 bölü 6 bölü 7 yani 35 bölü 6 sayısı eşitmiş 5 bölü 42'nin x katına. Buradaki x'i yalnız bıraktığımızda da 35 bölü 6 çarpı 42 bölü 5 deriz. 7, 7 eşittir 49 eşittir x çıkacaktır. Yani bu sayı bu sayının 49 katına eşitmiş. Yine bir işlem sorusu. İkinci sorumuzda hızlıca bunu da çözelim hemen. 5 bölü 4 bölü 3 bölü 2 eksi 2 bölü 3 bölü 4 bölü 5. Öncelikle şu kısmı çözelim. 5 bölü 4 çarpı 2 bölü 3'ten 10 bölü 12 sadeleştirme yaparsak 5 bölü 6 olduğunu görürüz. Sonra şu kısmı çözelim. 2 bölü 3 çarpı 5 bölü 4'ten şu kısmı sadeleştirirsek 5 bölü 6 olduğunu görürüz. 5 bölü 6 eksi 5 bölü 6 da 0'a eşittir. Üçüncü olarak yine bir işlem sorusuyla devam edelim. 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Önce şu kısmı çözelim. 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Burayı 6 ile burayı da 5 ile genişletirsek 6 eksi 5 bölü 30'dan 1 bölü 30 olacaktır.
1 bölü 30 çarpı 60. Şu kısmı sadeleştirirsek 2 olup buranın sonucu 2 çıkacaktır. 2 eksi 7 bölü 4. Bunun gizli bir biri var, altına koyalım. Paydaları eşitleyelim. Burayı 4 ile genişletelim. 8 eksi 7 bölü 4 olacaktır. Bu da eşittir 1 bölü 4. 2 bölü 1 bölü 4 ters çevirip çarparsak 2 bölü 1 çarpı 4 bölü 1'den 8 bölü 1, yani cevabımız 8 olarak çıkacaktır.